Cumhuriyetin 100. yılı kapsamında 100 çocuk uçurtma şenliğinde buluştu. Etkinliği Erzurum Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şubesi ekipleri düzenledi. Etkinliğe öğretmenleriyle katılan çocuklar Recep Tayyip Erdoğan etkinlik ve miting alanında toplandı. Polisler onlara "Dadaşlar emin ellerde, yarınlarımız güvende" yazılı uçurtmalar dağıttı.
Şimdi almıyoruz peki. Şimdi
Uçurtmalarını hepsi aynı anda bıraktı. Gökyüzü "Yarınlarımız güvende" balonlarıyla renklendi.
Çok iyi hissediyoruz. Teşekkür ederiz. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Onlar için çok teşekkür ediyorum. Çok çok güzel şeyler hissediyoruz. Teşekkür ederiz onlara.
Etkinliğin sonunda Erzurum Toplum Destekli Polislik Şube Müdür Vekili Komiser Özge Keklik açıklama yaptı.
Bu projedeki amacımız polis halk ilişkisini güçlendirmek ve çocuklarımızın polise rahatlıkla, korkmadan, güvende gelebilmelerini sağlamak.